Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Yusuf Hoca'da misafir olduğum için e, yayını, videoyu ben açmak istedim. Ee, evet Yusuf Hocam.
Evet, bizde ne misafirimiz her şeyi kendisi ayarlıyor maşallah. Yayında da böyle videolar çektiğimizde de açılışını ben yapacağım diyor. Neyse tamam diyorum, yani misafir de olduğu için bir şey de diyemiyorum. Evet, bugün yani kanalımızın tanıtım videosu, bir de ilk baştaki yeni Elo'muzun çıktık vakti desek doğru olacak.
Evet, şimdi onu söyledim hocam. Ee, bugün izleyenler ne izleyecek? Ne maçını izleyecek? Hangi tarihte, nerede oynanmış bir maç izleyecekler ve...
Şimdi iki bin beş yılında on iki yaş, on iki yaş Dünya Şampiyonası'nda <laughs> neye güldüğünü de anlamıyorum. Ama bugün sürekli güldü beni. <laughs> Bir dakika beklemedi.
Evet.
Ben de diyorum ya, misafirliği iyi karşıladı diye seviniyordur. Tamam, teşekkürler sana. <laughs> Evet, şimdi e, bu maçımızda e, aslında Elo bin beş yüz doksan dokuz gösteriyor. Dünya Şampiyonası'na katılan oyuncuların hepsine sıfır Elo'su olanların hepsini bin beş yüz doksan dokuz Elo ile başlattılar. Neden? Yani önce Dünya Şampiyonası'na katılmak için de evet e, e,
Aa, cidden mi? Şimdi sıfır elonuz var abi maçta o zaman.
sıfırdı. Ama diyor sen kendi ülkenin şampiyonu olmuşsun on iki yaş e, erkeklerin arasında. E, o yüzden de bin beş yüz doksan dokuzda başlayacaksın.
O yüzden bin beş yüz doksan dokuz ideal bir rakam diyor sana.
Evet.
Ha.
O vakit aslında biz de on bir yaşımızdadık. Şimdi bu vakit ya tek yaşlarda geçmiyordu. Mesela yedi, dokuz, on bir, on üç yaşta dünya şampiyonası yoktu.
Çok komedi bir durum ya.
Ya iki bin beş yılında ya on beş sene önce e,
Nerede oynadınız müsabakayı Felix'le?
e, Fransa'nın Belfort şehrinde e, iki bin beş yılında, yani benim de
Ve rakibiniz güçlü iki bin yüz altmış sekize.
iki bin yüz altmış sekizde Almanya'dan bir oyuncudu. Şimdi e, bu maçın e, açılışta e, ha, enteresan bir tarafı Fransa'da oynanan maç Fransız savunmasında.
Vay. Fransa'da Fransız açılışı geliyor.
Fran Aynen, benim de yani uluslararası turnuvalara çıktığım ilk turnuvam iki bin beş yılında.
French Defense.
Dünya şampiyonası olsa da neyse uluslararasındaki turnuvalar.
Evet, hemen sorayım o zaman bir konuk olarak. Heyecan var mıydı? Yabancı ülkede bir maça, ilk defa bir yabancı ülkede maça çıkıyorsunuz.
Ya tabii ki, tabii ki çıktığın turnuva dünya şampiyonası. Bir de kendin on bir yaşında oynadık. Rakiplerin on iki yaşındaki rakipler. Yani bir yaş büyükleriyle oynuyorsun.
Junior Yusuf. <laughs> Evet.
Şimdi e, bu turnuvada on birde toplam altı puanla altı puan yapmıştım ama ilk başta iyi puanlar aldığımız için hepsi de oynadık rakiplerimiz. Yani biz bin beş yüz doksan dokuz olsak da iki binin üstündekilerle oynadık. O vakit en yükseği on iki yaşta da
Hatırlıyor musunuz bu kaçıncı tur ve kaçta kaç yapmıştınız?
E, bu sekizinci turdaydı hatırlıyorum. E, şeyde bu turnuvada e, dünya belli oyunculardan kim vardı?
sekizde beş falan yaptınız o zaman.
So Wesley vardı. E, şimdi So da
O zaman tabii Carlsen yok.
yok, Carlsen vardır ama bilmiyorum hangi yaşta oynadı o. Bizden dört yaş büyük olduğu için on altı yaşların arasında oynamış olabilir. Şimdi oyunumuza geçsek E dört, E altı söylediğimiz gibi Fransız savunması, D dört, D beş. E, burada tabii ki fazla varyant var. At D iki oyunu oluyor, E beş oyunu oluyor. E, E çarpı D beş varyantı da var. Ama ben o vakitler at C üç oynuyordum. E, bu konuda at C beşe de at C üçe de at F altı oyunu oluyor. E, D çarpı E dört oynuyorlar. Bazen at C altı varyantı var ama benim rakibim e, fil B dört varyantı tercih etti. A üç teorik olarak doğru hamleler alıp D, evet, şimdi D dördü bedava vermesinin burada fikri G dört ile E dördü de G yediyi de baskı yapacak diyor.
Evet, B alır C üç.
D E dört teorik hamle, vezir G dört, at F altı, e, vezir G yedi, kale G sekiz, vezir H altı. Şimdi bu konuda e, fazla kale G altı oynanıyor teorik olarak. En fazla oynanan varyantlar vezir G, kale G altı.
Evet, bu konuda bu konuda evet kale G altı.
Tamam, şimdi kale G altı varyantına bakalım. Vezir E üç oynanıyor. E, B altı. B altının amacı fil B yedi, at B D yedi, e, vezir E yedi çıkışlar ile oyunu devam etmek istiyor. At H üç.
At H üç F dörde oturmak istiyor.
Atı E ikiden de gelip F dört'ü e, geliştiriyorlar. H üçten de F dördü.
Beyaz fili kapatmak istemiyorum orada E iki ile. E, at H üç çıkmasının sebebi.
Ya şimdi biz hangi taraftan çıksak da zaten o fili e, G iki B bedava olduğu için o fili çıkamıyoruz oyuna. Ama at, at H üç tabii ki mantıklı biraz.
Şimdi at F dört geldikten sonra G ikiyi tutuyoruz ya.
Fil B yedi, at F dört, evet. Şimdi E ikiden gelsek de H üçten gelsek de aynı yere gelecek.
Evet evet mantıklı.
Kale G sekize A dört. A dördün amacı belli. Ee, bu durumda C bir filimiz oynamıyor. Bu fili A üçten geliştirmek istiyorum. Sonra mesela at B D yedi oynadık yerlerinde de fil A üçten sonra vezir çıkmayacak. Yani vezir çıkmasa da uzun rok atmalı burada. Kısa roka imkansız.
C piyonu oynamak isteyecek.
Aynen, at C altı, vezir H üç. E, vezir H üçün mantığı burada. Vezir D yedi gibi hamlelerine e, vezir H dört oynayacak. Yani rok atmasına biraz engel olmak istiyor. E, bir de vezir H dörtten sonra atı da bir yerlere kaçamıyor. H yediden bedava piyon gidiyor. Vezir E yedi, vezir H dört. E, şimdi e, bu durumda beraber e, durum e, doğru oynası, yani teorik olarak eşit konu. Amacı yani uzun rok attığında fil A üç hamlemiz var.
F altı bedava olacak.
Vay. Onu gösterebiliyorsak şeyle gösterebiliyor muyuz?
Mantı.
Çizgi değil de böyle bir rok attığı zaman mesela şöyle bir rok attığı e, şah diye dönerdi ama roku önermiyor zaten o da.
E, tabii ki tabii ki. E, rok attığında fil A üç hamle.
Fil A üç şimdi veziri nereye kaçacak?
Vezir nereye kaçsa da?
Taş da koyamıyor önüne. Kale koyabiliyor. Kale vermek zorunda.
Şimdi kalite, kalite geride kalacak, evet.
Evet. Kalite verecek.
Kalite verdikten sonra da bunu vezir D altı yok, F altıda bedava. C çarpı D altı alsa tabii ki bu konum olarak beyaza kazanç olur.
Aynen.
E, şimdi benim rakibim e, kale G altı varyantı oynamak istemedi. C beş belki de hazırlığıdır. E, böyle hazırlanmış olabilir. E, vezir E üç. Aslında ben bu konuda vezir E üç değil, e, at E iki oynuyorken sonra bakmıştım. Fazla at E iki varyantı tercih ediliyor. Fil G beş, kale G altı, vezir H dört. Şimdi arka sıradan e, at F dört oynamak istiyoruz. E, kaleye baskı, kalenin karşısında da F altıda kat. Fil.
Şimdi F altıyı koruyan kaleyi kaldırmak için F dört.
Aynen. Aynen öyle. Fil C altı, D beş. E, D beş oynamadan direkt at F dört oynasak diyelim. E, kale G beş, vezir G beşe de e, C çarpı D dörtler ile oynamak istiyor. Burada daha iyisi D beş hamle var. Bu piyonu hangisi alsa da at F dört. E, kale G beş, vezir G beş, at D yediden sonra fil E iki. Bu da şimdi kalite geride siyahlar e, ama kalite karşılığında tabii ki at ve piyonları var.
Şimdi
Bu da tabii ki bilgisayarın analizinde beraberlik eşit konum.
ve şimdi e, kale ata karşı bir de merkezde sağlam bir piyon yapısı var gibi hocam, değil mi?
Çok iyi var. Aynen doğru.
E, Sizin de şimdi burada rahatladığınız konu şey olabilir. G ikiye basan taş yok ve kısa rok atıp oyuna dahil olabilirdiniz ama oyun.
Evet, tabii bunun gibi konularda bilgisayar analizine verdiğinde motorlar tabii diyor yani beraber konum ama insan olarak biraz bunu oynayıp berabere bitirmek de kolay değil siyahta. Şimdi bu oyunda at E ikinin yerine vezir E üç oynamıştım. At C altı, at E iki. Tabii at E ikinin planımız belli. D dört piyonu tutuyoruz. Vezir A beş, fil D iki.
Ah, pasif oyun.
Yok, nasıl pasif ya iki tane.
<laughs> O, o zamandan geliyor pasif oyunlar.
<laughs> Vezir A dört.
Atabayev'den.
Pasif değil, sağlam oyun.
<laughs> Ömer abiye selamlar buradan.
Evet. Ömer abi de pasif oynuyor diyor diyor. Yok, pasif değil Ömer abi. Burada sağlam oynamak amacıyla. Şimdi ben kale A iki oynadım. Kale A iki biraz ee, bu pasif hamle.
Vezir şeye mi gelmek istiyorsun? Vezir C iki'ni çizmek istiyorsun.
Evet evet vezir C iki.
Vezir C iki'ni evet almak istiyordu. O nedenle kale A iki oynuyoruz. C iki'ni tutmak fikriyle. Ama e, tabii ki bilgisayar analizinde verdiğinde e, vezir F dört diyor. Şimdi F altıya basıyoruz. E, F altının koruduğu zaman da vezir D altı. Yani içine girmeli. Vezirimiz alsa at D dört. E, şimdi fil B beş istekler var. Sonra fil C altılar ile taş kazancı var. At D dört alsa da aldık. E, vezir D yedi. Vezir D yedi oynamasa e, başka bir şeyler yapsa fil B dört ile bu çaprazdan mat tehditleri oluyor.
Kuvvetli fil oluyor orada ya iki tane.
Çok güçlü evet. E, vezir D yedi oynasa da vezir B dört. Yani şimdi konum olarak iki fil elimizde. E, bir de şah tarafında biraz, biraz zayıflık var. E, atsa bana uzun rok atmalı.
Bir de tempo da sizde şu an fil B beş isteğiyle geliyorsunuz. Fil B beş temposu var sizde. Siyahlar önce onu savunmak zorunda olduğu için bir taş gelişimi yapamıyor.
Bir fil B beş de var. Ya onu tek hamlesi A altı oynar diyebiliriz. Biz de sonra e, bilmiyorum. <laughs> G üç oynayıp fil bu taraftan mı çıkmalı? E işte evet. G üç fil G iki sonra kısa rok atsak yani bir problem vardır diye düşünmüyorum. Konum olarak beyazda çok rahat oynamak konum.
Vezir D altı ha geri aldınız.
Ama bu da tabii ki on bir yaşında yani böyle bir plan bulmak da kolay değil ama net vezir C iki stack vardı. Ben de kale A iki ile onu vermemek istiyorum.
Sağlam oyun devam ediyor yıllardır.
Şimdi evet. At A beş oynadı. At A beşin planı at C dört tabi mantıklı geliyor. E, ama bu konuda E beş hamlesi vardı. Çok iyi bir hamle. Fransız savunmasında en kötü e, taşı C sekiz fili oluyor. E şimdi bunun e, E beş oynamasının amacı fil G dört oynamayan fili en iyi filleri, en iyi aktif taş yapmak istiyor. Bir de uzun roka hazırlanıyor.
Bir de şeyi soracağım, bu Fransız C sekiz fili demişken e, bu C sekiz fili kötü kalmasın diye fil D yedi fil C altıda oynayan da var açılışta. E,
D çarpı E dört, at E dörde fil D yedi mi? İlk açılışta başlar.
evet evet ilk açılışa.
O varyantı da oynuyorlar evet.
Fil D yedi fil C altı açılışta A T dörde alıyor. Fil D yedi fil C altı koyuyor.
E şimdi o konuları biliyor musun? Yani berabere tamam olabilir. E, eşit konum yakalamak için ama herkes bir eşit konum da almak istemiyor. Yani mesela iki bin yüz altmış sekiz U K D'si var, bin altı yüz ile beraber oynamak istemiyor tabii ki.
Tabii yani bir de şimdi bin beş yüz doksan dokuzun e, yeni şey olduğunu biliyor.
E, evet.
E, belki diyor bin üç yüzlük bir adam.
Yani sıfır. Evet. E şimdi E beş oynaması gerekiyordu. Bunun da çok iyi bir hamle. E, D E beş almasan yani fil G dört zaten oynamak istiyor. D dörde baskılar geliyor. D beşe de at G dört var. At G dört, vezir C beş ikinci piyonda bedava veriyor. B altı.
E, vezir kaçacak yerimiz yani vezir D altıdan başka yer de yok. E, vezir D beş gelsek basitçe fil E altı ile e, şiş oluyor. E, vezir D altı, kale G altı, vezir C yedi, buna da fil E altı, kale baskı, tehdit fil A iki, kaleni kaçsa da kale C sekizden sonra e, vezir D altı, kale D sekiz, vezir C yedi, kale D yedi, vezir C sekize de şah E yedi. Konum olarak siyahın konum çok iyi. Yani bir tabi bir piyon verdi.
Bir de kalite
E, iki piyon mu? E, iki piyon verdi. Ama karşılığında çok iyi oyun var. İstek kale D iki. E, vezirin kaçacak bir tek yerleri var. Şu H sekiz oynayabilir diyoruz. Bunu da vezir A üç A birlere inmek istiyor. At F iki tehditleri var. Kale D iki. E, evet evet.
aktif yani.
Şahsı merkezde şimdi bazı konumlarda diyoruz. Yani şah e, zayıf demek ile onun bir e, kötü anlamına gelmiyor. Kötü olduğunu zayıflıktan yararlanmak da başka bir şey onun zayıf konularda.
Hı.
Şimdi e, E beş oynamadı, at A beş ile devam etti. Vezir F dört e, oynadım. F altıyı almak istiyorum tabii ki. Bir de at C dörttü. Erken önlem aldım. Kale G altı, H dört. H dört de iyi hamle. E, amacımız H beş sürüşü ile G altıdaki evet kale baskı yapacak.
Atı düşürmek.
Kaçsa da basitçe F altıyı bedava alacağız. H beş, vezir E beş. E, tabii bu vezir E beşin yerine vezir D altı daha iyiydi. Vezir D altı e, alsa at F dört hamlemiz vardı. Kale G sekize şimdi vezir E beş. İsteğimiz fil B beş. Bir de F altıda kat.
At D yedi zorunu.
Ha, tamam, ondan sonra da fil B beş oynasa vezir düşür.
Ha.
E, vezirin kaçacak yeri yok. E, ama şimdi vezir E beşte ne farkı var diyeceksin. H beşe vezir E beşte. E, vezir E beşte bunun doğru oynasa at C altıya geri gitmesi lazımdı. E, fazla konumlarda yani aktif hamlede çok kötü oluyor. Bazı konumlarda da pasif hamleler ama bu konuda at C altı. Ama benim rakibim at C dört oynamıştı bu konuda. Şimdi at C altı ne oluyor? Vezir C beş alırız bunu. Doğru değil mi? Bu, buraya geldik.
Ee, ben Vezir C beşi alırım yani, yapıştırırım.
Tabii ya. Bedava piyon görsün.
Bir Grandmaster olarak.
Aynen senin yapacak hamlen o. B altı. E, vezir nereye kaçacaksın?
Vezir D altı.
Vezir D altı doğru. Fil A altı.
Vezir
E, vezir nereye?
at F dört.
At F dördünü kale D sekize vezir nereye kaçacaksın? Vezir C yediye gelirsin. Kale D yediden sonra da vezir kaybettim diyeceksin. Evet, görmedim diyersin sonra ama <laughs> o geçti mi oldu, bitti. E, vezir F dört oynarsın şimdi. Vezir biraz e, tehditler gelecek ya, kale D sekiz, E beş arka sıradan. E, direkt vezir F dört oynasam ne var desen de kale D sekiz zaten. E şimdi tabii ki piyon öndesin. Ama taşları nasıl geliştirmeli diye bir soru var. Mesela at G üç.
Ya piyon öndesin ama bence bir duble piyonum var. Piyon bağlantın iyi değil. Ee, ve beyaz da yani.
Beyaz da mı?
Çok beyaz filini hiç oynamamış ve C sekiz filini bile iyi oynadı yani.
E şimdi mesela at G üç gelip e, bu fili değişmek istesek de bu şah F sekiz şahsın G yediye güvenli noktaya getirecek. Arka sıradan da kale G dörtlerle H dört tehditler başlayacak.
O piyonu zaten geri alır siyah büyük ihtimal aktif oyunuyla.
Siyahın oyunu tabii ki çok çok aktif.
Ama kale yani şah G yediye geldikten sonra vezir H altı yok, doğru. Vezir H altı oynuyor ama. Şah G yediye, şah G yedi kale G dörde.
Nasıl?
Şimdi şah G yedi kale G dört dersek filin bağlantısıyla vezir H altı at düşer orada.
E direkt kaleye G dört olmaz ya. Arka sıradan sonraki planla ileride devamda.
Evet tabi atı önce bir güvene alır, ondan sonra.
Evet, bir de A T dört de yok bence. A T dörde E beş var. E beş hamle var. Şimdi D dört de gitti desek de olacak. Vezir F beş oynasa da A T dört al. Vezir E dört'ü de E çarpı D dört.
Bir de kale E sekiz de tehdit, evet hocam.
Kale E sekiz de tehdit. Evet, kale E sekiz de tehdit. Tabii ki böyle oynasa daha iyi olacaktı siyahta konum ama bu geldi at C dört aktif hamle yaptı.
Tabii şimdi siz e, şu anki şeyinize biraz daha belki daha hakimsiniz o zamana göre. E, oyun gücünüz biraz daha iyi görüyor.
E şimdi vezir, aslında bu şunu da hesaplamış olabilir. Mesela vezir C beş alır, at D iki alacağım, şah D iki'de E üç hamle var. Yani bu konuda da doğru oynamasam siyahta çok iyi bir atak var. Tabii ki E F çarpı E üç yok. E dörtten çatal. E başka ne oynayabiliriz? Mesela şahını kaçsak da bunu alıyor. Alamıyoruz. Çatal. Yani E dörde neredeyse girecek yani. Şah D üçe de B altı ile sonra fil A altı hamlemiz var.
Evet, şah C bir burada en iyi gözüken hamle.
Ş C bir birinci sıradaki en iyi bir hamle B altıya. Tabii ki vezir E beş. Vezir E beşten kaçmamızın sebebi e, at F dört.
Bir hamle sonra gösterelim hocam onu.
Tamam, neyse o zaman sonra anlatalım.
E, oyunun biten bölümlerinden bir tanesini de gösterelim.
At G dört, vezir H beş, at F ikiye işte burada.
Bu hamleden sonra
Atabayev oynar, kazanır.
aynen. Bu hamleden sonra artı beşten de yüksek olacak ama o hamleyi bulamasak eşit konum olacak. Tabii ki sıfır elli bir şeyler alırız ama sıfır elli de kazanmak için çok zor konum.
Yani bu konumda elim çarptı, kale oynadım yok.
Tabii ya.
Oynadın, kazandın.
Ee, şimdi herkesin yapmak istediği tabii son hamlesine bakıyor. Ne yapmak istiyor? Kalemizi almak istiyor. Nereye kaçarız?
Evet.
Ama bazı konularda var. Yani öncelikle taşımıza baskı yaptığında kaçmayı düşünmeli değil. Yani karşılıklı bir saldırı var mı? Karşılıklı atak var mı diye düşünmeli. Bu konuda at F dört. İşte G altıya baskı, fil B beş istek. Ee, şimdi fil B beşi en önemlisi kaleden en önemli tabii ki B beş tutması gerekiyor. Bunu da şahın kaçmayı tercih etti. At G altı aldı. Vezir G beş.
Şimdi vezir G beş, evet.
Şah D altı. Kale G bir. Bu konuda kalite öndeyiz. Piyon fazla.
Ve bir anda sanki beyaz fille birlikte aktiflik beyaza geçebiliyor.
Tabii ya, şimdi E üç de gitti. En güvenli piyon E piyonudu.
Atı nereden kaçacak?
Atı da yani
E dörtten kaçacak. At G dörde vezir F dört var basitçe. At E dört oynayabilir veya fili D beş oynadı.
şimdi at E dörde önce C dört mü oynamamız gerekiyor yoksa file iki fil file iki file F üç oynasak da kale C sekiz yetişmek istiyor değil mi? Ya o yüzden at E dörde C dört oynayıp sonra da fil D üç çıksak da yeterli kazanç ya.
Ama at E dört oynayabilir de.
Tabii. Fil D beş, vezir F iki.
Taş vedası.
Aynen fil A iki aldı, şah B iki. E şimdi bu ne yaptık? E, A ikide zaten kalemiz e, çok iyi bir değil, aktif değil. Ama F dört atı çok kuvvetli. F ikinin atı aldık, aldık. E, konum olarak bizden net kazanç. E, Fil D beş geldi, fil D üç, kale C sekiz, kale F bir, vezir A beş, C üçe baskılar yapıyor. Vezir E bir ile basitçe bunu tutuyoruz. C üç piyonumuzu. Fil G'ye kaldı. Vezir G üç ile de işte bu fili de gitti. Zaten vezir C üç alsa da şah B birden sonra şah A ikiden sonrasında hiçbir şey de yok.
Evet, oradan bir şey çıkaramıyor artık.
Evet. E şimdi e, vezir, vezir A üç alsa da vezir D dört alsa da vezir B yedi hamlemiz var.
Son ümidi bu olabilir. Vezir değişmek zorunda.
E işte vezir değişmek istese tabii ki vezir D yediye e, vezir değişsek de kazanç ama kale F yediden sonra işte çok basit kazanç.
Ama kale F yedi <laughs> oyunu bitirir.
E işte böyle olmuştu. O ilk Uluslararası turnuvamızda.
Yani ilk turnuva heyecan ama iki bin yüzleri yenmeye devam.
Yani Tamam, evet evet.
Ee, yani çok nadir görülür ya.
Bundan başka da hatırlıyorum yani iki bin yetmişliklerle oynamıştım. Bir tane iki bin üç yüzlük ile oynamıştım. iki bin üç yüz doksan dokuz mu? Hindistan'dan bir oyuncudu.
Sonuç.
Sonuç beraber oyun kaybetmiştim ya. Hala unutmuyorum bu oyunu. Çok uzun gitmişti yani yüz yirmi yüz otuz hamle olmuştu. Hatırlıyorum.
Ya bence güzel oyun olmuş bu. Bu açılışı bin beş yüz bin altı yüz seviyesinin şu an hocam çok hakim olmadığını söyleyebilirim size.
E, bu turnuvadan sonra e, bir bu turnuva başka da bir Türkmenistan erkekler e, Süper Lig'de oynamıştık. E, o turnuvada da ikisininki beraber yani iki bin yetmiş altı Elo çıkmıştı. İki turnuva toplam.
Ondan sonra zaten bundan kaç sene sonra onu da hatırlatalım. Bundan şimdi bin beş yüz seviyesinde ilk turnuvanızı oynadınız. Bundan kaç sene sonra bir International Master oldunuz?
iki bin, e, şimdi bu maç iki bin beş yılında, iki bin yedi yılında iki bin yetmiş altı Elo, sonra iki bin sekizde iki bin iki yüz on dokuz Elo, e, iki bin onda FIDE unvanını aldık, iki bin üç yüzden geçsen F M oluyorsun, FIDE ustası. iki bin on iki yılında e, International Master, Uluslararası Usta iki bin on iki. iki bin on üç yılında e, G M Grandmaster'ın, Büyük Usta'nın ilk normunu almıştım. Şimdi kaç norm var biliyor musun?
beş.
beş oldu, evet, aynen.
Bilmez miyim hocam, kaç kere yayın yaptık.
<laughs> Ama ne eksik?
<laughs> Elo eksik, onu inşallah alacağız Allah'ın izniyle.
Elo. Elo da evet. iki bin beş yüze çok yakın geldim de ama bazı bir şeyler yüzünden iki bin dört yüz on beşlere kadar geldik ama bu süreçten sonra tabii ki o turnuvalara da hazırlanıyorum.
Evet evet.
Ee, daha iyi sonuçların çıkacağına inanıyorum. Kısa zamanda bir Büyük Usta G M unvanında
O zaman ilk aboneniz olarak ben size sorayım.
varız.
İlk aboneniz olarak. Bu böyle oyun videoları ve açılış videoları gelecek mi hocam?
Tabii ki bundan sonra bundan sonra
Ona göre arkadaşlarımız takip etsinler. Ee, bir de soruyorlar. Şimdi ben size söyleyeyim, bana çok sordukları için. Videolar diyor şimdi bugün yaptığımız gibi Türkçe olacak değil mi?
evet, hepsi de Türkçe olacak yaptığım videolarım. E, bu da bundan sonra şimdi yeni öğretti yani nasıl yayın yapmalı, nasıl yapmalı, ne yapmalı. Birkaç senedir e, öğreteceğim diyor da kısmet bugün neymiş. E bundan sonra e, tabii çok enteresan bir açılışlara bakarız. E, Title Arena dedi veya ödüllü turnuvalarda canlı yayınlarda yapıp analiz veririz.
Evet, güzel öğretici bir video oldu hocam. Ee, arkadaşlarımız da e, ben söyleyeyim siz söylemeden abone olup beğenerek destek olabilirler.
İnşallah çok iyi videolar gelecek. Tabii şimdi bazı bazı şeyler gibi ya bana abone olun şey demeyin.
Ee, eğer
O yeni benim yerime sen desen iyi olur.
<laughs> Evet, ben arkadaş ben arkadaşlara şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
<laughs> Kendi şeyimi kendim reklam yapmayayım ya.
Yani e, YouTube'a girdiğiniz zaman her gün olmasa da iki günde bir Yusuf Hoca'dan on dakika on beş dakika kısa bir eğitim çapında güldürücü e, güzel bir açılış veya oyun videosu istiyorsanız abone olarak destek olabilirsiniz.
Ama lütfen şunu yapmayın. Muhammed'inki gibi hocam söyledik şeylerinden öğrettik şeylerinden güldüğün yerin fazla diyor ya. Böyle <laughs> ya bu da doğal olarak gülelim ya.
Evet evet.
Moralimiz yüksek olsun.
Evet. Daha iyi bir eğitim verelim hocam.
Aynen.
Tamamdır o zaman, güzel video oldu.
Evet. Bunu da.
Ee, güzel bir analiz yaptınız. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim.
Evet, hepsine teşekkürler. Ee, sonraki videolarımızda, yayınlarımızda görüşmek üzere.
Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sağ olun.